Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kıvanç, bugün sizlerle birlikte çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Arkadaşlar iki şey söyleyeceğim. Ben bu kodları bugün veremeyeceğim. Bir düğüne gideceğiz. Mecburen bugün veremeyeceğim. Arkadaşlar bir de kodları ben bedavaya aldım. Yani çalışmayabilir. O benim bir şey değil. Çünkü ben bunları bedavaya aldım. Hani çok güvenmiyorum ama çalışacağını düşünüyorum. Çünkü kullandığım uygulamanın bir buçuk milyondan fazla kullanıcısı var. Ama çekiliş sonuçları için ben bu siteden yapıyorum genellikle. Geçen, geçen çekilişte bu siteden yapmıştım. Yanlış. Yok, bu değil. Şuydu sanırım. Arkadaşlar ben o siteyi bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen e, geldim. Koyalım. Öncelikle boşver buralara. üç tane kazanımız olacak. üç tane de yedi üye olsun. Yani iki tane mi koysam? iki tane koyalım. Arıyorum bir kere say. Bunlara git. Evet, önce başlatalım mı? Bunları getir. yirmi üç tane tamamdır. Ya bu <laughs> üst almıyor böyle. Bir dakika şu gitsin. Tamamdır arkadaşlar. Hmm. Neyse burası katılımcıları gör, katılımcıları görelim ya. Çekilişe başlayalım. Tamamdır. Birincisi. Hı hı. Hı. Bırakacağım. Batuhan Sağlam. Tamamdır. Ben şimdi bunların bir S S'lerini alayım. Bir kontrol edeyim arkadaşlar bunlar abone mi diye. Arkadaşlar tamamdır. Bunlar geçerli. Bu da geçerli diyeyim. O adı Burak Can. Ha, tamam. Burak Can Butan, Butan Salim'e ulaşmaya çalışacağım. Bunlardan garanti birine ulaşırım. Ee, şu an ben bunların bir S S'ini alayım da soru sorun olmasın bana. Neyse arkadaşlar, e, bu arada ben bu çekilişlerin devamı gelecek. Hmm, devamın gelmesini zaten planlıyorum. Başka bir şekilde getireceğim zaten. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşça